Yıllardır bir türlü Allah'a verdiğimiz sözü tutamamanın verdiği bir ümitsizlik var. Çünkü insan bir şeyi başarırsa ikinci bir hedefe daha ümitli, daha gayretli yürür. Çünkü başardıkları onun için referanstır. Eğer başaramazsa ümidini yitirir. İkinci bir sefer yine başaramadıysa biraz daha yitirir. Üçüncü sefer yine başaramadıysa yüz bin defa tövbesini bozmuş. Bu vaziyetteki bir insana zaten o yola gidecek ümidi kalmamıştır, değil mi? Ümidin kalmadığı yerde Cenab-ı Hak la taknatu min rahmetillah diye, sakın ha sakın ben sizi tanıyorum diyor Cenab-ı Hak. Ben yarattığımı bilmem mi? Günah işleyebilir bir mahiyette, yapısında, mayasında, hamurunda, çamurunda günah olan bir yapıda yarattım kulumu. Ta ki üstü başı kirlenince annesinin huzuruna boynu bükük gelip de hadi anne beni temizle diyen bir çocuk gibi kirlenince, pislenince, günaha düşünce arkasından gelsin, boynunu büksün. Ya Rabbi ben yine başaramadım, yine beceremedim, yine sana verdiğim sözü tutamadım. Benim affedilecek bir halim kalmadı. Senin rahmetinin sonsuzluğu yanında benim günahımın ne kadar küçük, ne kadar kıymetsiz olduğunu bildim. Senin şanına yakışmaz ya Rabbi, ne olur beni geri çevirme.